Biliyor musun? Şimdi böyle bir adamı versene hocam.
Maymun yapar.
Vay hokkabazlığa bak ya.
Maymun yapar, buz yedirir.
Bu ne hokkabazlık kardeşim. Bu ne rezalet falan. Bak adama bak abi. Dünya, dünya hocası ya. Müthiş adam ya.
Evet ben
Umurunda değil abi.
Şaşırdı. Şaşırdı. Burada şey su kaynatmış. Muhabbeti beyin lobları. Jose Mourinho'sun. Albay gibi davranmayacaksın. Efendime söyleyeyim çok ciddi olmak zorunda değilsin. Lakin bir kupa seremonisinde bir de şey yapsaydın bari amuda kalksaydın. Şimdi olmaz beyler.
Nasıl biliyorum?
Böyle bir şey yok.
hocam bir şey söyleyeyim mi sana?
Bacakları kaldır bir de şey yap.
Siz Mourinho'nun tarzı bu.
He.
Mourinho bence her hareketiyle yakışıyor hocam.
Hayır, Mourinho'nun tarzı bu değil.
Mourinho yakışıyor hocam.
Evet.
Mourinho'nun tarzı bu değil.
Ne hocam?
Bu hocam.
Mourinho'nun tarzı
Hocam dizlerin üstüne gol atmış gibi yapıyor kenarda ya.
aynı şey mi?
Hocam.
Aynı baba dur böyle dur.
He?
Dur.
Bak dur.
<laughs>
Dur yere
Gel bir dakika geliyor.
Orada dur, orada.
orada değil.
Yok orada değil.
Abi al geri.
Al geri, al geri.
Bacak böyle tam bacaklar dur.
Al geri. Aa, dur.
Arka, oyuncuların omuzuna hizasına geldiklerinde dur.
Tamam.
Şimdi bakın. Bu 2015 FA Cup finali mi?
Lig kupası.
Lig kupası.
Lig Kupası finali. Chelsea Tottenham'ı yenmiş.
Evet.
Chelsea stadında muhtemelen canlı yayında tüm İngiltere birçok ülkede bunu seyrediyor. Dünyanın şu anda bir numaralı teknik adamı. Bacakları bir dişi köpek gibi.
Yapma hocam. Hocam
Değil mi
Dişi
yapma.
hocam?
köpek gibi kaldırmış.
Şey gibi küçük küçük
Hocam.
Hocam Mourinho'yu
abdest yapar gibi değil
Hocam.
dişi köpek yaptı.
mi? He?
Olmaz.
Küçük abdestini yapar gibi bak kaldırmış.
Olmaz. Bak.
Yapmayın
Hocam onu
Bak kupanın
hocam.
ayakta yapar değil mi?
önüne.
Köpekler kaldırır, ayakta böyle
Ya Ahmet Çakar beni de şey yaptı,
Beyler
abdest yapar.
fena yaptı ya.
olmaz. Olmaz beyler.
Hocam ne olur.
Bu dakika olmaz. Size göre her şey olmaz. Bak kupanın önüne gider oturursun.
Olmaz.
Hani hocam her şeye saygım vardı.
Elini kaldır. Ya bu...
Herkes her şeyi yapabilirdi.
Ben öyle bir şey söylemedim canım.
Ya adamın işemesine de mi
Hayır
Neler
saygı duyacak ya?
bir saniye.
söylüyorsun?
Hoca Rasim şunu söylüyor.
İşemesine de mi saygı duyacak?
Diyor ki
Şimdi ne
İşemesine de mi saygı duyacak?
hoca diyordu ki herkesin fikrine saygılı olun.
alakası var ya abi, yapma ya.
Fikir mi bu ya? Bu nasıl fikir?
Her şeyin hocam bunda ne var ya?
Bu fikir mi bu yavrum?
Hocam ay sevinçten hocam çılgına dönmüş lig kupası. Herkesin her şeyine saygı. Hayır fikrine dediniz.
Ha? Bu fikir falan değil kardeşim.
Her yaptığı her şeyine saygı duyuyor hocam.
Ertem bir şey hocam. Teknik direktör olsaydım böyle.
Ben diyorum ki bir teknik adam...
He?
Yapardım, yemin ederim yapardım.
Ben onu biliyorum,
Yapardım.
Sen zaten yaptın.
ruhunu biliyorum onun. O teknik direktör olsa kesin Ertem de böyle işler yaparsın değil mi?
Ben yapardım hocam. Yapardım hocam. Yapardım hocam.
Bak ben seni biliyorum.
Beyler, Jose Mourinho bir kupa
Yapardım.
Sen futbolcu olsaydın
seremonisinde oyuncuların önünde kupanın dibinde dişi bir encik gibi, dişi bir köpek gibi sol bacağını ve poposunu yukarı kaldırarak görmek benim ağrıma gidiyor.
ne oluyor?
Sizin hoşunuza gider tabii böyle şeyler, alışıksınız.
Bu arada Emre diyor ki bak 914 gün sonra kupa alınca Mourinho
Evet. Şimdi bak burada bir şey söyleyeyim mi?
çıldırdı hocam adam. 914 gün sonra kupa aldı.
Biz bize program bitmiş de bir çorbacı da olsaydık.
<laughs> İşkembe hocam.
914 gün sonra kupa mı almış? O halde nokta nokta yapsaydı derdim de bunu diyemiyorum RTÜK kuralları.
Hocam çorba bir işkembe içer miydi hocam çorbacıda? Şöyle bir
Çirkin olduğu için Real Madrid'den gönderildi.
Di Maria mı?
Hayda! Bu rezalet ya.
Bu ne?
Allah'ım. Eğer biraz çirkin olsaydım ne Maradona'nın ne de Pele'nin esamesi okunurdu diyen George Best.
George Best! Büyük oyuncu.
Oğlum sen iyi misin? Deli misin?
Kamera bak.
Neden bağırıyor bu ya?
Boza! Hani var ya bozacılar da. Boza!
Ben sana söyleyeyim mi? George Best müthiş yetenekti.
Yalnız var ya bunu...
Ben seni kınıyorum.
Nesin tabii. Niye?
Burada Umut Bulut ve Hamit Altıntop'a maymun dedirttin.
Oğlum ben demedim. Ben öyle bir şey demedim.
Ya nerede ben kim dedi maymun ya, yapma ya.
Sen iyi misin? Ya
Bir soru geldi.
bir dakika söyleyeyim mi?
Sor.
4 Mart'ta çarşamba günü, 4 Mart çarşamba günü Hannover'e gidiyoruz.
4 Mart Bielefeld.
Oradan Bielefeld'e geçiyoruz. Bielefeld'de akşam saat 21'de Hannover'e iniyoruz. Oradan karayoluyla Tekin Şirin ve ekibi bizi alıyor.
Beyekçi var mı?
Saat vardır herhalde.
Balıkçı var mı orada balıkçı?
Saat 21'de, akşam saat 21'de Cinemax'ta
Tekin balıkçıya getir bizi Tekin.
Tekin bizle
olacağız.
Balıkçı.
ilgilen.
Rasim Ozan Kütahyalı, Sinan Engin, Ahmet Çakar'la karşınızda olacağız.
Tekin bizi balıkçıya getir orada Tekin.
İlgilen bizimle.
Sevgili seyirciler, bir anlatayım durun
Ben yatacağım. Beni bir yere götür, ben uyuyacağım.
Hayır.
yahu,
Tekin
Ben abi.
bir dursanıza ya.
bizi balıkçıya getir Tekin.
Bir anlatsın durun ya.
Tekin adam mıdır?
Saat 21'de ben de seni konuşturmayacağım.
Tekin.
<laughs>
Orada bir sürprizimiz var size.
Evet Ertem.
Ertem Tekin.
Bielefeld'dekilere bir sürprizim var.
Ertem yürü. Yürü
Tekin adam mıdır?
Bir dakika dur.
Ertem hadi.
Bielefeld'dekilere bir Ertem'le bir sürpriz yaptık Bielefeld'de.
Oğlum program bitiyor söyle.
Evet.
Şaşıracaksınız Bielefeld'dekiler.
Evet. Evet, evet, evet.
Şaşırıcı. Rasim, bak Rasim mesela bir şeye tanışacak orada. İlk defa şaşıracaksınız Bielefeld'deki arkadaşlar.
Oo.
Rasim'i bir şeyle tanıştıracağım ben orada.
Rasim'e çok büyük bir sürprizimiz var
Bir şey vereceğim ona.
Aman dikkat ya, neler oluyor
Bielefeld'de.
Ay bir şey vereceğim eline.
ya. Ne
Orada
Hop, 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 hop.
vereceksin eline ya?
ay oynayacak.
Ayı mı vereceksin, ne vereceksin? Bir sorun var. Hocam, değerli hocam Ahmet Çakar. Sen Real Madrid spor direktörü olsan ve kriterinde işte çirkin oyuncu almayacağız.
Böyle bir kriterle çalışamam.
Recep Çetin ve Ali Eren arasında
Allah
Yapma bunu ya.
kalsan ne yaparsın?
Allah.
Ya ne olur yapma ya.
Allah Allah.
Hangisi hocam? Recep Çetin mi Ali Eren mi?
Abi nereden çıkıyorsun? Bırakın bir uğraşmayın bizim çocuklarla ya.
Beyler, benim
Ne yapıyorsunuz ya?
Ali Eren senin oyuncundur.
için insanların dış, ben çünkü çirkin bir adamım.
Oho.
Ay hocam yapma, olur mu hocam?
İnsanların dış görünüşü benim için tabii ya, ben
Sen mi çirkin adamsın?
Ne alakası var ya, olur
Ya hocam
gitmiş ağzıma gitmiş.
mu ya?
Ya, yoksa ya ben de şey maymundan 3 gün sonra doğmak
yemin ediyorum sende var ya çok enteresan bir karizma var ya. Vallahi enteresan. Yok hocam baksana hocam ya.
Yapma hocam yapma. Öpüyorum adamsın hocam.
Senin var ya bir kere şu gıdıların var ya gıdıların.
Apo sen de hayırdır Apo, ne oluyor Apo?
Maşallah hocam.
Apo iyi misin Apo?
Ne oluyor ya? Büyük skandal oluyor
Hocamın
Karşında yaşıyorum.
burada.
hocamın gıdıları.
Hey Ertem Şener, Almanya'ya takıldım, büyük skandal oluyor burada.
Ya bir dakika ya. Aklıma geldi ya.
Kur yapıyorlar birbirlerine.
Robben oynadı mı?
Birbirlerine kur yapıyorlar.
Dünya güzeli Robben Real Madrid oynadı mı?
Hocamın gıdıları var. Kim?
Robben.
Aa Robert.
Oyun Bayern Münih'te oynuyor.
Oynadı.
Real Madrid oynadı mı?
Oynadı.
Oynadı.
Robben'e bir baksanıza karşınıza Henry Kruger gibi be. Freddy Krueger'a benziyor be.
Kim?
Hocam şey var.
Tabii gece mece görsem var ya Freddy Krueger.
Bizim Galatasaray'a gelen Bayern Münihli
Ribery.
Ama bu ya.
Evet. Hop.
Zayıflamış ya.
Bravo.
Çok zayıflamış ya.
Helal. <laughs> Büyüksün ya Şahan. Vallahi helal olsun sana.
Zayıflamış ama ya. Kaç kilo kaldırıyor?
Ne kilosu ya? Boş işte onlar boş ya.
Boş
Ondan
Ha ha ha
mu?
halter ya.
ha.
Kaç kilo kaldırdı arkadaşlar?
Şu an kaç kilo kaldırdın?
Yok be abi dümen o ya.
Şu an at bakayım mesaj at Şahan.
Bak ayak öyle yapabilir mi ya o ağır olsa?
Şu an
Tek ayağını oraya.
Fake halter olabilirmiş.
mesajdan söyle bakayım.
Tabii.
Fake halter olabilir diyorlar.
Değil abi, fake gibi değil abi.
Fake be
Fake gibi değil.
Kilosu belli değil.
abicim ya. Ya Sinan bak ayağını ne yapacak şimdi bak.
Fake gibi değil. Bir dakika dur.
O bak al böyle yapabilir misin ya?
Dur atar. Dur şimdi Şahan atar mesaj. Abi değil, fake olsa öyle değil.
Yok be abi. Yok be abi dümenden halter ne dümeni?
Sana bir şey en az 60-70 kilodur o.
Kim? Ya 60-70 kilo mu tek ayak üstünde durabilir mi bu oğlum?
Yalnız Şahan zayıflamış yalnız ha.
Zayıflamış.
Evet.
Baksana ya. Bak ne yapıyor böyle yapabilir mi ya?
Dur yazıyor, yazıyor, yazıyor.
Yalan be abi fake öyle.
Bir dakika abi Şahan yazıyor.
Tamam öyle halter olur mu ya?
Soracağız. Hadi Şahancığım.
Doğruyu söyle ama.
Bizi mi yiyecek?
Şahan doğruyu söyle.
Sadece ve sadece doğruyu söyleyeceğine söz ver Şahan Gökbakar.
Ya hocam bak işte hop yap hadi bitti işte bunu yaptın mı?
Bak yere düşüyor bak.
Yok bunu yaptı mı bitti.
Bunu yaptın mı?
Abi yere düşüyor.
Hayır hayır hocam bak ama bak sağ ayağı öyle yapamaz hocam o kadar ağırlıkta bak.
Bunu yapabilir mi ya?
72 bu daha başlangıç.
Sinan abi hayır. Bak.
72 abi Şahan'a 72 ne ya?
Ama bak bak sağ ayağa bak ya.
Ya
Geçen gün ben yanlışlıkla 150 kiloyu kaldırmışım.
oğlum kaç 150 dediler.
Onu da mı yaptın?
Tabii 150 ya.
<laughs> Hocam bu
Şahan 72 dedi.
Şey Naim kaç kaldırmış ya rekor kırdı?
hocam o kim?
Bak ne diyor Şahan.
Ne diyeyim?
Abi şunu diyeyim. Sizin bütün stüdyoyu kaldırırım. Gel kaldır kardeşim.